Merhabalar, merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Car Parking'de kolay bir şekilde arabanız satılır, bunu göstereceğim. Biliyorsunuz oyunda gerçekten araba satmak çok zor arkadaşlar. Ve bunu kolay bir şekilde nasıl yapabiliriz? Bunun taktiklerini vereceğim. Eğer video hoşunuza giderse şimdiden bir beğeni bırakarak destek olmayı unutmayın ve iki yüz bin abone yolunda hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Oğlum geçen videodaki ben Allah tipe bak. Acaba ben bunu silsem mi ya? <laughs> Öncelikle satacağımız araba bu arkadaşlar. Fakirden zengine de yapmıştık. Gerçekten güzel bir belediye otobüsü. Güzel bir çizim. Türklerin hoşuna gidebilecek bir çizim bence. Şimdi ilk olarak online'da satmayı deneyeceğiz arkadaşlar. İlk işimiz bu olacak. İkinci göstereceğim yöntem ise tabii ki sunucumuzda satmak. Discord sunucumuzda satmak bin kat daha kolay zaten. Onu da detaylı bir şekilde göstereceğim. Size şimdi araba satmanın püf noktalarını söyleyeceğim. Öncelikle güzel bir araç yapmanız gerekiyor. Bu şekilde. Yani bunu bir milyon kere falan yaptık artık bu tarz çizimleri. Videoları izleyerek öğrenmeniz çok kolay. Bu tarz kaliteli arabalar yapmanız lazım. Satılabilmek için elbet alan olur ama online'da biraz zor olur alan. Çünkü çok fazla kişi görmüyor. Yani bir odaya giriyorsunuz. Oda şu an yirmi kişi değil mi? yirmi kişinin sadece beş on kişisi pazarda oluyor. Eğer ben böyle bir çizim yapmak istemiyorum, canım istemiyor derseniz de YouTube'daki bedava hesap videoları var arkadaşlar. Bir sürü bedava hesap videoları var. Gidip onları izleyebilirsiniz. Orada hesabı veriyor. Yapmanız gereken iki tane cihaz bulmak. Oradaki birkaç arabayı kendi hesabınıza aktarmanız lazım. Aktardıktan sonra da onu satıp para kazanabilirsiniz. Tabii ki anlattıklarım bu arada hilesizler için. Normalde oyunda paranın hiçbir değeri yok arkadaşlar. Hilesiz bir tek ben oynuyorum herhalde. Aranızda da vardır hilesiz oynayanlar ama bence hilesiz çok daha zevkli tabii ki. E, durum böyle olunca herkes paraya kolay bir şekilde ulaşınca o yüzden bu tarz arabaların değerleri on milyon, yirmi milyon, otuz milyon, kırk milyon kadar gidiyor arkadaşlar. Yani bu tarz bir araba yaptığınızda on milyon aşağısına satmamanız gerekiyor. Kuralımız kesinlikle bu. Online'a giriyoruz tekrardan. Pazara fiyatını koyuyoruz ve bekleyeceğiz. Ama büyük ihtimalle burada satılmayacak arkadaşlar. Çünkü burada hiçbir şey satılmıyor. Bir de şu gördüğünüz rankınızı yükseltmeniz gerekiyor. Görüyorsunuz bu hesapta rankımız çok düşük. Bunu yükseltmek için de görevler yapmanız lazım. Oyunun görevlerini. Yine de siz birkaç saat uğraşarak belki buralarda satabilirsiniz arkadaşlar. Ama onun yerine gelin Discord sunucumuza bir girelim. Size bunu detaylı bir şekilde öğreteceğim. Evet, aşağıdaki linkten geldik arkadaşlar ya da e, sunucu arama kısmına buraya Akhan Team yazıyorsunuz. Şöyle Akhan Team yazıyoruz. Zaten çıkıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Buraya geldikten sonra kayıt ol kanalına geliyorsunuz. Burada yapmanız gereken sadece isminizi ve yaşınızı yazmak. Görüyorsunuz herkes yazmış zaten. Ve kayıt olduktan sonra burada gördüğünüz bütün kanallar açılacak arkadaşlar. Burada isterseniz genel sohbette sohbet edebilirsiniz. Foto sohbette foto, fotoğraflarınızı atabilirsiniz derken E, çoğu şeyi burada yapabiliyorsunuz ama bizi ilgilendiren car parking kısmı. Burada zaten hileli de var. E, renk kodları falan var. Bu şekilde bir sürü. Bunları detaylı bir şekilde bulduk diğer içerik üreticilerinden falan. Çizim için gerekenler kanalı da burada. Ne bileyim işte üç renkli lastik kodundan tutun, logo yapmada kullanılacak şeyler, her şey burada var. Ama dikkat etmeniz gereken bir şey var. Al sat kuralları. Burayı dikkatli bir şekilde okuyun arkadaşlar. Kurallarımız önemli. Sunucudan atılmamak için hem genel kurallar burada görüyorsunuz, hem genel kurallar hem de al sat kuralları dikkatli bir şekilde okuyun. Sonra sunucudan atılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Buradan araba alım satım kısmına giriyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz burası çok aktif bir kanal. Yani dakikada on on beş kişi yazıyor. Herkes araçlarını burada satıyor. İsterseniz takas da yapabilirsiniz. Evet. Şimdi yapmamız gereken oyunda güzel bir fotoğrafını çekmek arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde aracınızın fotoğrafını bir yandan bu şekilde çekin. Buraya koyalım. Bir arkasından çekin şu şekilde. Evet. Artık ilanımız hazır. Buraya e, satılıktır yazıyorum mesela. on beş milyon diyorum. Siz bunu otuz da diyebilirsiniz. Çünkü ben bunları genel olarak sizlere ucuz bir şekilde vermeye çalışıyorum. Spam yapmamaya dikkat edin. beş dakikada bir yapın bunu. Eğer satılmıyorsa. Satılıktır. on beş milyon dedim mesela. Bunu yolladım. Tabii ben e, tanıdık olduğum için herkes bir anda bana yazacaktır ama sizinki biraz daha geç olacaktır. Görüyorsunuz direkt böyle alacağım abi, aldım abi tarzı şeyler yazıyorlar. Sizlere de genelde ya buradan alacağım derler ya da direkt olarak D M'den söylerler. Hemen gidelim mesela. Mesaj gönder dedim. Buradan görüyorsunuz D M'e ulaştık. Buradan işlemlerinizi sonlandırabilirsiniz. Hemen mesela gelin aracı satalım beraber. Hemen bir odaya gireyim. I D'yi vereyim. Baya reklam gibi bir şey oldu ama oyunda yetersiz olduğu için bu araba satma mevzusu biz böyle bir sistem geliştirdik arkadaşlar ve neredeyse iki yıldır bunu kullanıyoruz ve herkes çok rahat bir şekilde arabalarını alıp satabiliyor. Evet, arkadaş odaya giriş yaptı. Bu arada dolandırılmamaya dikkat edin. Karşıya kesinlikle güvenmeyin. Sadece oyunun verdiği sistemi kullanın arkadaşlar. Bunlar da benim sizlere taktiğim. Şöyle hemen aracı satalım arkadaşımıza. Normalde satmayacaktım bu arabayı ama video için e, satayım dedim. on beş milyonu yazdık. Dikkatli bir şekilde okuyun. Bazen buraya bir sıfır eksik yazarsanız on beş milyon yerine bir buçuk milyon olur. Buna da dikkat edin. Mesela benden indirim istedi. on dört bin dokuz yüz kırk dedi. E, tamam. İndirim yapalım arkadaşlar. on dört milyona direkt satalım. Satın aldı arkadaşlar ve on dört milyonumuzu kazandık. E, hayırlı olsun diyelim. Hayırlı olsun. Videoyu kapatmadan size son diyeceklerimi söyleyeceğim. Eğer bir araba satmak istiyorsanız insanların sevebileceği tarzda bir araba yapmanız lazım. Mesela jandarma, polis, etiket, kartal, ne bileyim bizim yaptığımız Passat, Doblo, bu tarz arabaları yaparsanız yüzde yüz satılır. Bunu da söyleyeyim. Bu şekilde hile kullanmadan oyunda para kazanabilirsiniz. Araçlarını satabilirsiniz. Eğer video size yaradıysa bir beğeni bırakarak destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.